Mavi tarafta Supermassive, kırmızı tarafta ise Team Aurora izliyor olacağız. Devam ederek bir çığa dönüşebilir.
Ama hemen tabii orta koridora yardım geliyor.
Evet, az önce sıçrasını almıştı zergsting. Orada orta koridorda bir baskın var ve orada Naru'nun düştüğünü göreceğiz. Çünkü avenuee 6. seviye ve skor Kindred'e geliyor. Bir de orada stomaged alırlar mı diye bakıyorum ama ayartan öpücük. Yani zergsting şu anda oyunda gerçekten oyuna çok iyi başladı.
Aynen öyle. Üstüne üstlük.
Bu arada arada yakalanan bir kanani var.
Oo. Kanali var.
Tutuştur da var üzerinde. Dumbledoge skor alabilecek mi ve destek orada. Karşı ormancıyı katlediyor. Karşılaşması diyebiliriz bu.
Ama tabii ilk ikiye girmek en önemli olan.
Bu arada şimdi agresif oyunların üzerine düştüğünü görebiliriz.
Naru.
Tutuştur sıçra geldi ama kötü pozisyonda kaldı.
Dumbledoge.
Arka tarafta kanani orada avlamayı başarıyor Naru'yu. Diğer tarafta baktığımızda ise Avenue'nin az canla kaçtığını görüyoruz. Şimdi kanani kötü bir pozisyonda kalmış çünkü Fabulous onu kovalıyor. Sıçrası da var ama atmasına gerek yok. Çünkü achuu yetişti oraya ve sihir geçişiyle beraber son otomatik saldırı yaparak kanani skorunu almayı başardı. Supermassive var. Bu arada az önce yalnız achuu çok fazla hasar aldı.
Yalnız Açı çok dikkat et.
Güzel bir Bart ultisi Fabulous'un üzerine tuttu.
fabfabulous yakalandı, çıkamayacak oradan muhtemelen.
Devamı gelecek mi? hioss sıçradı ve orada Queen skorunu alıyor. Daha sonra geri çekilecek Aurora orada. Yalnız Ahri de oradaki savaşa katılmak istiyor. Tekrarını kontrol ediyorum. Orada Achu'nun
Yalnız Kanani'nin dikkatli olması lazım. Fabfabulous.
aynen. Ve şimdi Fabulous'un üzerinde yüksek hasar. Ama kaçmaya başarıyor. Dengeleyici de geliyor oraya ama Hios'un üzerine olduğu için pek fazla hasar veremediler. Fabulous agresif oyuna devam ediyor. Someji'den sıçra artı yavaşlatma geldi. Bir yavaşlatma etkisi daha. Diğer taraftan Fabulous da sıçradı ama bu onun sonu olabilir. Hioss orada skor almayı başarıyor. Şimdi stomaged biraz arada kaldı. Güzel bir Orianna ultisi ve oraya yetişen 4 kişilik ekip 2 skor almayı başardı. Tek katlettiğiniz isim Fabulous. Sıçrası var mıymış? Çünkü orada keskin gagaları kullanabilirdi.
Stomage'nin başı belada olabilir ama dumbledoge çok iyi bir yerden geldi.
Bu arada Kanani ultisini kullanamadan almayı başarıyorlar. Dengeleyici güzel yere biraz hayatta tutacak orada ama Rumble skorda geldi. Fabulous kötü pozisyonda. Şimdi Evenio savaş dahil oluyor ama çok güzel bir Orianna ve Ezreal ultisi geldi. Orada Bard ultisi Naru'nun üzerine tutuyor.
Şeyleri, dengeleyicileri ben demin demiştim ya Momarius'un az var fazla takmaz diye. Bu sefer çok takmak zorunda.
Yalnız Aurora çok ilginç bir şey yaptı burada.
Oo. Çünkü arkadan göremiyorlar. Şimdi tabii
Yalnız stomaged onu fark etti. Baron canına bakalım. 5000'e kadar indi. Yalnız Supermassive oyuncular oraya çok uzak. Dengeleyici geliyor. Yalnız bu dengeleyici Baron'da hasar veriyor ve çalmayı başardı.
çaldı! Çaldı!
stomaged orada tek başına 5 kişi arasına giriyor ve Baron'u almayı başarıyor. Diğer tarafta savaş devam ediyor.
Ama
Zergsting'den muhteşem bu ulti. 2 kişiyi sersemletti ama dumbledoge arada kaldı. Orianna ultisi pek fazla hasar vermiyor. Kanan ultisi orada aktif. Dumbledoge'un Kanan ultisi bittiğinde düştüğünü göreceğiz ve bir skor, hatta 2 skor almayı başardı burada Aurora.
yalnız dumbledoge bayağı bir hasar aldı.
Yarısını kaybetti ama diğer tarafta da canının yarısını kaybeden kanani var.
Kanani de
Ultisini kendi üzerine kullanmak zorunda kaldı. Şu anda hioss biraz arada.
Hioss girdi araya.
Dumble çekicini sallamaya devam ediyor. Bakalım kimin üzerine kullanacak. İki kişi geriye atmayı başardı ama darkside hasar vurmaya devam ediyor.
Darkside yakaladı onu.
Ve Baron'a başladılar çünkü iki tane taşıyıcıları var.
Başladılar. Çünkü Kog'Maw var.
Ona güveniyor hem kanani hem Darkside'a. Baron canı bir hayli eriyor.
Stomaged gene geliyor.
4000'e düştü. Bakalım stomaged bu sefer çalabilecek mi? Hayır, savaşı istiyor orada. Aurora ekibi Ever'in canı arkada çok az.
Namu düşecek.
Kindred ultisi aktif.
Stomaged düştü.
Stomaged düşüyor. Diğer tarafta Poppy düşüyor. Aç'ın üzerinde hioss var. Yalnız Achuu orada kayıtlamayı başardı Hios'u ve tekrar geri çekildi. Şimdi Baron'u almak isteyecek burada Aurora. Yalnız Queen alt koridora ışınlarını kullanıyor. O inhibitor kulesinin düştüğünü görebiliriz.
Fark etmez o.
Onun karşısına Ahri gidecek. Queen inhibitor kulesini aldı ama sadece inhibitor kulesiyle yetinecek burada. Diğer tarafta Aurora az önce çaldırdığı Baron'u bu sefer rahat bir şekilde almayı başarıyor. Onlar da şu an ikinci kuleye doğru ittirmiş durumda. Yalnız Naru'nun üzerine gelen bir Dumbledoge ultisi var.
Naru'nun işi çok zor.
Pop ultisi boşa gitti, orada düştüğünü görebiliriz Naru'nun. Çok fazla hasar var üzerinde ve son vuruş geliyor oradan.
Naru düştü.
Burada oyunun bittiğini bile görebiliriz.
Oo! Bitti.
Aurora iki tane skor aldı ve şimdi inhibitor kulesini vuruyor. İnhibitor kulesi çok hızlı bir şekilde düştü. İnhibitöre vurmaya devam ediyor. Yalnız Fabulous daha yeni geliyor üstüne. Bunun gelmesi çok geç olabilir.
O gelene kadar oyun bitti.
Ve Baron güçlendirmeli minyonlar.
Oyun bitti.
Önde de tank bir hioss var. Hioss şu anda
Ve Kog'Maw var. Kog'Maw.
Nexus Kulesi'nin ilki düşüyor burada. Kanani ultisini kullandı defansif olarak. Stomaged arada kaldı yalnız. Kanan ultisi orada. Stomaged için bir avantaj olabilir. Zhonya'sını da kullanıyor ama onun hayatını kurtarmayacak. İlk Nexus Kulesi düştüğünü söylemişti. İkincisinin üzerinde çok fazla hasar var. Hioss arada kalan Fabulous'u aldı ama Kog'Maw skorunu almayı başardı. Açu'yu da düşürüyor orada Hios'tan ve katliam yapmayı başarıyor Team Aurora. 48 dakika süren mücadeleden galip gelmeyi başarıyor ve şimdi onlar neyi bekleyecek? Beşiktaş Dark Passage karşılaşmasını bekleyecekler. Eğer Dark Passage bugün Beşiktaş'a kaybederse bir tane tekrar eşleşme görebiliriz bu iki takım arasında birincilik için.
Grup